Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Ahmet Haşim'in meşhur Merdiven şiirinin ilk üç mısrası. Dizelerde merdiven, güneş rengi yaprak gibi semboller şiirin neredeyse tamamında kullanılmıştır. Şiire de adını veren merdiven kelimesiyle hayat yolu anlatılmak istenmiştir. Bir şiirde veya başka bir sanat eserinde bir fikrin veya bir davranışın sembollerle anlatılmasına alegorik anlatım denir. Peki alegori kelimesinin kökeni nedir? Fransızca allegorie yani simgesel anlatı sözcüğünden alıntıdır. Eski Yunanca'da başka türlü söyleme, başka bir şey ima etme anlamına geliyordu. Bugün Ahmet Haşim'in Merdiven şiirini Osman Hamdi'nin Mimozalı Kadın eseriyle bir araya getirdik. Laf lafı açsın, sohbetiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.